Selam arkadaşlar. Hayırlı geceler, hayırlı sabahlar olsun. Artık saat 4'e geliyor, sabah oluyor arkadaşlar. Ben bizim köyün davulcusuyla sohbet edeceğim bakalım. Emre, Temel.
Hey!
Günaydın. Yenge çağırıyor mu?
Çağırıyor mu ben?
O yukarıda yukarıda.
Tamam mı kız?
Evet canlar. Saat 3.30, 3.30 olmuş. 3.30'a geliyor. Ben yattım ama uyuyamadım. Bütün arkadaşlarımla onlar yorum yazdılar. Ben cevabını verdim. Tekrar onlar yazdılar. Biraz onlarla hani sohbet ettik. Baktım uykum tutmadı. Saat 3.30 olmuş. Uyuyamadım. Öteden beri davulcu geliyor. Artık elime telefonumu aldım, dışarı çıktım. Bizim davulcular iki kardeş. Yetimler yani, anne babaları yok çocuklar. Her sene davulculuğumuzu onlar yapıyorlar. Her sene bunlar ikisi yaparlar arkadaşlar böyle davulumuzu, yani davulculuğumuzu, şey Ramazan davulumuzu. Birisi de yukarıda, yengem 2 günden beri evde yok. Yukarı kızının yanında. Onu çağırmaya gittiler yukarıya. Şimdi bakın yukarıdan geliyor. Evet, elime telefonu aldım, yola çıktım. Onlar öteden beri gelirken onları çekip onlarla. Evet canlar. Bu da yani Ramazan'ın bir yani şeyi, güzelliği, şenliği. İnsan hani davulun sesini duyunca uykusu aralanıyor. Evet, çocuklar da uyumamışlar zaten. Onlar da yukarıda üst katta, onlar da uyumamışlar. Gelin geldi aşağıya yemek hazırlamaya. Ben de yola çıktım. Yani evin önüne, demir kapının önüne. Davulcunun birisi köye doğru gitti. Birisi de yukarıda yengem kızının yanında 2 günden beri. Işık yanmıyor diye bana sordular. Ben de yukarıda kızının yanında deyince oraya çıktı birisi çağırmaya.
Evet arkadaşlarım. Yani uyku tutmadı. Uyku tutmayınca aslında uykum vardı. Yani yattım, uykum vardı. Uyuyacaktım işte. Hani yorum yazanlara Allah razı olsun, geri cevap vermek zorundayım. Onlara geri cevap yazarken öyle öyle vakit geçmiş. Baktım davul tam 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 sesini duydum öteden beri. Hemen üstüme kazağımı taktım. Elime telefonumu aldım. Evin önüne çıktım. Böyle ev ev her kapıya çalarlar çocuklar böyle. Hem bu sene davul fiyatlarını bakalım ne kadarıymış, hem onu sorarım şimdi. Geçen sene 70 TL'ymiş. Ben burada yoktum, İzmir'deydim. 70 TL'ymiş. Evet canlar. Hayırlı sabahlar olsun. Artık sabahından yani gecenin ortasındayız. Saat 3.30. Artık hayırlı geceler mi diyelim, hayırlı sabahlar mı diyelim. Sabaha döndük, hayırlı sabahlar diyelim. Davulcunun birisi yukarıya gitti. Ben de evin önünde onu bekliyorum. İki kardeş. Birisi köy tarafına geçti. Birisi de yukarıda yengem kızının yanında. Oraya çıktı. İnmedi aşağıya. Herhalde kızın kaynanası, kayınbabası herhalde aşağıda artık sohbete mi daldılar yoksa bir şey mi ikram ettiler? Gelemedi aşağıya. Onu bekliyorum evin önünde. Evet. Gecenin saat 3.30 arkadaşlar. Yani ben şimdi bu köyümden yani de köye kadar gidebilirim. Yani çok şükür korkusuzca gidebilirim çünkü. Ama şehirde olsuz yani evden dışarı belki de çıkıp da böyle sokağa çıkamam. Yukarı giden oğlanı geçiremedim arkadaşlar. Herhalde öbür taraftan, şurada patika yolu var öbür tarafa. Oradan geçti herhalde. Ben de evimin önünde bekliyorum aşağı inecek diye. Üşüdüm. Eve gireceğim.
Orada bu saate kadar duramaz, gelir. Ama herhalde oradan öbür taraftan herhalde yola çıktı. Evet canlar, köyümüzün davulcularını göstermek istedim. Uyku tutmayınca dışarı çıktım. Hepinize hayırlı safurlar olsun. Allah'a emanet olun.